Evet arkadaşlar, masalımız Külkedisi Cinderella. Ee, evet, şimdi masalımız başlıyor. İyi dinleyin. Bir zamanlar Cinderella isminde iyi yürekli, güzel bir kız vardı. Cinderella annesini küçük yaşta kaybetmişti. Babası yine evlenmişti. Cinderella'nın üvey annesinin iki kızı daha vardı. Kızların ikisi de tıpkı anneleri gibi kıskanç ve kibirliydi. Bir gün Cinderella'nın babası hastalanarak öldü. Üvey annesi Cinderella'nın güzel huy huylarına katlanamıyordu. Evdeki ağır işlerin hepsini ona yaptırtıyordu. Genç kız işini bitir bitirdikten sonra yanan şöminenin küllerini temizledi. Üvey kardeşleri onunla alay ettiler. Senin adın bundan sonra Cinderella Kül Kedisi olsun dediler. Zavallı kız sık sık yalnız başına oturdu, gözyaşları içinde anne ve babasını düşünüyordu. Bir gün prens sarayında bir balo vereceğini du duyurdu. Kentin tüm genç kızları baloya davet edildi. O gece bir prens kendisine bir eş seçecekti. Cinderella'nın üvey kardeşi baloyu duyar duymaz, duymaz hangi elbisenin daha göz alıcı olduğunu seçmek için telaşlandılar. Şimdi Cinderella'ya yeni bir iş çıkmıştı. <clears throat> Üvey kardeşlerinin büyük baloya hazırlanmalarına yardım edecekti. Zavallı kül kedisi kız kardeşlerinin güzel görünmeleri için elinden gelenin en iyisini yapacaktı. Kız kardeşleri saraya gitmek için arabalarıyla uzaklaşırken Cinderella gözyaşları içinde şöminenin yanına oturdu. Hışkır hışkır ağlıyordu. Birden bir ses duydu. Ağlama Cinderella. Cinderella başını kaldırdı. Karşısında bir peri duruyordu. Ben iyilik perisiyim Cinderella. Sana yardım etmeye geldim. Söyle bakalım neden ağlıyorsun diye sordum. İyilik perisi onun hikayesini dinledi. Üzülme, her şey çok güzel olacak diyerek bir büyük balkabağı, bir kertenkele ve altı küçük fare getirmesini istedi. Cinderella iyilik perisinin değneğiyle onlara dokundu. Bir at arabası ve neşeli bir arabacıya çevirdi. Daha sonra da bir kertenkeleyi de bir uşağa dönüştürdü. İyi kalpli peri daha sonra Cinderella'nın elbisesini de mücevherle süslemişti. Çok güzel bir elbise haline geliverdi. Bu da e, bitince camdan yapılmış bir çift ayakkabı verdi. Cinderella gerçekten harika görünüyordu. Peri Cinderella'yı uyardı. Gece on, saat on ikiyi vurmadan önce saraydan ayrılmalısın. Unutma, gece yarısı sihrin eskisi sona erecek ve her şey es, e, eski eski e, eskisi eskisi sona erecek ve her şey eskisi haline dönecek. Cinderella çok mutluydu. Söz verdi, verdi ve baloya yetişti. Prens gördüğü anda ona aşık oldu. Cinderella bütün gece prens ile dans, e, dan, dans etti. Vakit çabucak geçti. Cinderella aniden akreple ayakkabının on iki vurmak üzere olduğunu fark etti. Telaş içinde saraydan kaçtı. Prens güzel kızın nereye, neden gittiğini anlayamadı. Peşinden koştu fakat işte yetişemedi. <clears throat> Cinderella eve vaktinde döndü. Her şey iyilik perisine anlattı. Yıllardır ilk defa gerçekten mutluydu. İyilik perisi, ümidini kaybetme güzel kızım. İhtiyacın olduğunda hep yanında olacağım. Beni unutma diyerek or- oradan ayrıldı. <clears throat> Biraz sonra üvey kardeşleri kapıyı çaldılar. Genç kız kız derin bir uykudan uyanmışçasına elleriyle gözlerini ovuşturarak kapıyı açtı. İki kardeşler çok öfkeliydi. Baloda prense dans edemedikleri için can, canları sıkılmıştı. <clears throat> Kızlar Cinderella'ya baloda çok güzel bir prens gördüklerini söylediler. Cinderella onun ağzından bunu duyduğunda sevinci güçlükle gizleyebildi. Prensin ismini sordu ancak kimse onun ismini bilmediğini söylediler. E, ertesi gün prens yeniden bir balo bir balo düzenledi. Böyle böylece güzel kızı yeniden göre, görebileceğini düşünüyordu. İki üvey kardeş de yine balo için hazırlıkları, hazırlıklarını yapmışlardı. Yalnız bu defa prensin onları fark etmesi için daha fazla süslendi. <coughs> O akşam Peri'nin yardımıyla Cinderella yine baloya katıldı. Prens onu gördü, görünce çok mutlu oldu. Ve yine tüm gece vaktini Cinderella ile geçirdi. Artık kız evlenmek istediğini kızı bul- bulmuştu. <clears throat> Genç kız saatin on ikiyi bulmak üzere olduğunu bu kez tamamen unuttu. Cinderella son anda saatin on iki olduğunu hemen veren gong sesini duydu. Telaş içinde dışarı koştum. Prens onun ardından gitti ama yetişemedi. Sarayın bahçesinde kimseler yoktu. Bu Cinderella'nın güzel ayakkabısıydı. Güzel kız koşarken onu düşürmüş, dönüp alamamıştı. Prens gülümsedi ve bu cam ayakkabı sayesinde bulabileceğini, onu bulabileceğini düşündü. O gece üve, o gece de üvey kardeşleri baloda neler olduğunu Cinderella'ya anlattılar. Ayrıca prensin bulduğu cam ayakkabını söz ettiler. Ertesi gün prens kentteki tüm genç kızların cam ayakkabını deneyeceğini duyurdu. Ayakkabı kimin ayağına tam olarak uyarsa prens onunla evlenecekti. Kralın adamları cam ayakkabıyı kentteki genç kızlara denettiler. Sonra Cinderella'nın evine geldiler. Üvey kardeşlerim çok uğraştılar. Fakat ayakkabıyı giymeyi bir türlü başaramadılar. <coughs> Cinderella da ayakkabıyı denemek istediğini söyledi. Üvey kardeşleri gülüp sen sadece bir hizmetçisin diyerek onunla alay ettiler. Alay aldı, al, alay aldılar. Cinderella on, onları aldırmadan cam ayakkabıyı el, eline alıp giydi. Cam ayakkabıyı kolayca ayağına oturttu. Herkes şaşkın halde Cinderella'ya bakıyordu. Sonra güzel kız ayakkabının diğer eşini giydi.
Üvey annesi ve kız kardeşleri onun baloda gördükleri güzel kız on, e, güzel kız olduğunu anladılar. Hemen ayakkabıyı e, kapa, kapanıp ona özür dilediler. Bütün yaptıklarını affetmesi için yalvardılar. İyi yürekli Cinderella onlara ba- ba- bağışlı, e, bağışladığını söyledi. Güzel kızın tek isteği üvey annesi ve kız kardeşlerinin sevgisiydi. Artık zor günler sona ermişti. Güzel bir hayat Cinderella'yı bekliyordu. Kısa bir süre sonra Prens ile Cinderella, e, Cinderella değil destan bir düğüne evlendiler. Birlikte sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Evet arkadaşlar, hikayemiz, bit hikayemiz bitmişti. Hikayemizin sonunda artık Cinderella ile Prens evlenmişti. Ve gene bir dahaki hikayemde görüşmek üzere.